Evet, tekrar merhaba çocuklar. Dördüncü kitabımızla devam ediyoruz. Bakın burada üç tane resmimiz var. Burada acaba hangi kavramı öğreneceğiz? Sincap ve köpek yağmurda top oynuyorlar. Önce top oynuyorlar. Buna biz bir diyebilir miyiz kutucuğa? Evet. Şimdi eve geldiler, ıslandılar. Buna evet, hemen yazalım. 2 diyelim. Şimdi ıslandılar. Peki ıslandıktan sonra ne oldu? Sonra hastalandılar ve doktora gittiler. Bu kutucuğa da 3 yazabilir miyiz? Evet. Tabii ki yazabiliriz. Şöyle bakacak olursak önce, şimdi, sonra diyebiliriz. Evet, diğer sayfamıza geçelim bakalım. Bakın burada iki resim var. Biri gündüz, diğeri gece. Sizler gündüz olan resmimize güzel bir güneş çiziyorsunuz. Gece olana da tam yıldızların ortasına bir ay devi çizeceksiniz. Hadi bakalım. Diğer sayfamıza geçelim. Yine burada gece, gündüz derken aydınlık, karanlık diyeceğiz kavramlarımızdan. Aydınlık ve karanlık resimlerimizi inceleyecek olursak burası aydınlık, bu kısım karanlık. Şöyle yapalım. Aydınlık gündüz resmi, güneşin rengini söyleyebilir miyiz? Tabii ki söyleyebiliriz. Sarı, kocaman bir güneşimiz var. Karanlıktaki yıldızların rengini söyleyebilir miyiz? Tabii bunlar da sarı yıldızlarımız ve ay dedemiz diyebiliriz. Peki karanlıktaki yıldızların renginden bu saatin içini boyayabilir miyiz? O zaman hangi renge boyayacağız? Sarı renge boyayacağız. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Bakın burada da yıldızlarımız var. Yıldız şekline benzeyen varlıkları birlikte söyleyelim. Deniz yıldızı, yıldızlar, yıldıza benzeyen bir çiçek ve burada bir çubuğumuz var. Yıldızlı bir çubuğumuz var. Burada yıldız şeklinin kenarlarından parmağımızla geçeceğiz. Bakın ben de parmağımla geçiyorum. Ekranım oynuyor biraz. Bu şekilde siz de evde yapıyorsunuz. Burada da kesik çizgileri, noktaları birleştirerek çizgilerimizi tamamlayacağız. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Yine sağlıcakla kalın diyorum.